Her Ramazan ayında on binlerce mahalle sakinini bir araya getiren Başakşehir Belediyesi bu senede iftar etkinliklerine devam ediyor. Sular Vadisi'nde dün akşam gerçekleşen iftara Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, 2012 Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil edecek milli güreş takımı ve binlerce vatandaş katıldı.
11 ayın sultanı Ramazan'da İstanbul'un her ilçesinde farklı etkinlikler gerçekleşiyor. Başakşehir Belediyesi de bu yıl 5 farklı alanda iftar programı düzenliyor. Etkinliklerden en ilgi çekeni ise Sular Vadisi'nde gerçekleşti.
Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah
İftara Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, 2012 Londra Olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecek olan sporcular ve yaklaşık 30 bin vatandaş katıldı. Programın açılışını Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal yaptı.
çok ciddi bir katkısı oluyor. Ben öncelikle Sular Vadisi'nde sokak iftarına bu kadar yoğun bir katılımla destek verdiğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bakan Yazıcı ise Ramazan ayının önemine dikkat çekti. Özellikle Ramazan ayında yardımlaşmaya son derece önem vermeliyiz dedi.
Tabii ki Ramazan'ın bereketini hepimiz idrak ediyoruz. Ve gene bizim inancımızda Ramazan tanımlanırken işte bereket, rahmet, mağfiret ayı olarak tanımlarız. Biz gerçekten millet olarak yardımlaşma, dayanışmaya önem veren bir milletiz.
Konuşmaların ardından Bakan Yazıcı ve Başkan Uysal, olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil edecek olan milli güreş takımıyla hatıra fotoğrafı çektirdi.